Değerli basın mensupları, saygıdeğer vatandaşlarım, muhterem Amasyalı hemşehrilerim, sizleri sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyor. Basın açıklamamın hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, hatırlayacağınız üzere Adalet ve Kalkınma Partisi olarak on dört Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde bir olduk, yirmi bir olduk sloganıyla yirmi birinci kuruluş yıl dönümümüzü kutlamıştık. Kurulduğu on dört Ağustos iki bin bir tarihinden yaklaşık bir yıl sonra üç Kasım iki bin iki tarihinde tek başına, iş başına diyerek iktidara gelen partimiz bugüne kadar girdiği seçimlerden hep zaferle çıkmış ve seçmen desteğinde önemli ölçüde gözle görülür şekilde artışlar sağlamıştır. Bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek çıktığımız bu yolda karşılaştığımız zorluklara boyun eğmeden haklı davamız yolunda Türkiye için ilerlemeye, saygın eserler ve hizmetler sunmaya da devam ettik. Bu sene de geçtiğimiz senelerde olduğu gibi yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı sadece törenlerle kutlamadık. Prestij eserlerimizden olan Marmaray, Ankara Yüksek Hızlı Tren Garı, İstanbul Havalimanı gibi yerli ve milli otomobilimiz TOGG'un üretileceği Bursa Gemlik'te devasa bir fabrika açılışını da yine bayramımız yirmi dokuz Ekim'e denk getirerek çifte kutlama, çifte sevinç yaşattık milletimize. Batıya benzeme hevesi çabası içinde özenti kokan, taklit edilen, halkın dahil edilmediği kutlama programları yerine halkla iç içe ortak mutluluğumuzu paylaşarak, milletimize yakışır hizmetleri kazandırarak ülkemize ne kadar layık işler yaptığımızı bir kez daha kanıtlamış olduk. Bir yüzyıl icraatının daha hayat bulması için bütün gücümüz, mücadelemiz ve enerjimizle çalıştık ve milletimizin hizmetine sunduk. Bizler AK Parti hükümeti olarak ülkemizin, ülkemizin istikbalini, milletimizin beklentilerini, demokrasimizin ihtiyaçlarını dikkate alarak gelecek seçime değil, gelecek nesilleri düşünüp icraat ortaya koyan bir parti olduk. AK Partili bir milletvekili olarak yirmi yılda Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinin tamamında yapılan yapılanlardan kat be kat daha fazla eser, hizmet, yatırımı kazandırmanın farklı gururunu yaşadığımı da özellikle belirtmek isterim.
Saygıdeğer vatandaşlarım, Türk siyaset tarihine ve hafızalara başarısını kazıyan, Türkiye'nin çehresini değiştiren, birçok projeye hayat veren AK Parti bugün yani üç Kasım tarihinde iktidar partisi olarak yirminci yılını geride bırakıyor. İlk genel seçimden bu zamana kadar e-muhtıradan kapatma davasına, on yedi yirmi beş Aralık kumpasından Gezi olaylarına, on beş Temmuz darbe girişimine kadar içeriden ve dışarıdan birçok yapılan saldırılara maruz kaldık. Demokrasiye sahip çıkmak için birçok sınav verdik. Milletimizin desteğiyle kumpaslarla mücadele ettik ve çok şükür bugüne kadar düşmanın yüzünü hiç güldürmedik. Bugün diplomaside sözü geçen bir Türkiye olmak için uluslararası arenada da cesur adımlar attık. Kendine güvenen, bin yıllık tarihinden güç alan, ideallere kenetlenmiş bir ülke olarak küresel düzeyde bize biçilen oyunu oynayan değil, oyunu kuran bir devlet haline geldik. Başarının en büyük payı Cumhurbaşkanımıza yürekten teşekkür ediyor ve her vatanseverin hayır dualarında yer aldığını da özellikle belirtmek istiyorum. Bizim iktidara geldiğimiz güne kadar uluslararası platformlarda kapıda saatlerce, günlerce bekletilen, geri çevrilen, el pençe talimatları almak için duran, adeta yok sayılan bir ülke iken artık her alanda kendi iradesini ortaya koyabilen, gerektiğinde tok ve gür sesini yükseltebilen, yedi düvele meydan okuyabilen bir Türkiye var. Sadece Türkiye'nin değil, haksızlığa maruz kalan dünyanın hangi coğrafyasından olursa olsun mazlumun yanında olan, kol kanat geren, sesi olan ve haklarını uluslararası platformlarda savunan bir ülke oldu. Çocukların öldürülmesine, masum sivillerin, kadınların alçakla katledilmesine, sessiz, tepkisiz kalanlara, işlenen insanlık suçlarını görmezden gelenlere dünya beşten büyüktür diyerek diğer ülkeleri ve liderleri yüreklendirebildik. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, AK Parti geçtiğimiz yirmi yıl yıllık iktidarlığında yatırımlarına hız kesmeden devam etti. Eğitimden sağlığa, adaletten em-, emniyete, ulaştırmadan enerjiye, sanayiden tarıma ve her alanda ülkemize tarihi eser ve hizmetleri kazandırdık.
Duble yollar, köprüler, tüneller, şehir hastaneleri, modern hava alanları inşa ettik. Mavi vatanda haklarımızı savunduk, ödün vermedik ve sonuna kadar mücadele edip Karadeniz'de doğalgaz rezervini bulduk. Savunma sanayinde yerli ve milli imkanlarla üretilen tanklar, tüfekler, helikopterler, füzeler, füze rampaları, arazi radarı, denizaltı taktik simülatörü, savaş gemileri, lazerli silahlar, insansız hava araçları daha sayamadığımız birçok proje için bizim hükümetimiz döneminde hayata geçiren projelerden bazıları. Kötü komşu insanı ev sahibi yaparmış. Her der, şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır. Bu vesileyle savunma sanayi bu ülkenin göz bebeği endüstrisi olarak yoluna devam ediyor. Yüksek teknoloji ürünleri olan bu farklı kategorideki ürünler terörle mücadelede önemli rol almalarının yanı sıra ekonomiye de katkısı büyüktür. Milli savunma sanayinde yerlilik oranı yüzde yetmişlerin üstüne çıkmasını sağladık. Birileri gibi sürekli atalarımızın başarılarından nemalanarak adına övünmekle yetinmedik, onlara layık olmak adına sürekli çalıştık, sürekli ürettik. yirmi beş Ekim'de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan İlk Evim, İlk İş Yerim projesiyle Ankara Sincan'da on yedi ilimizde aynı anda tam beş bin altı yüz on beş yuvamızın temellerinin atıldığı töreninin açılışını gerçekleştirdik. Yerli otomobil üretmek hayaldir diyenlere ilk defa Türkiye fikri, mülkiyeti, hakları kendisine ait bir otomobil ürettiğini de yine buradan ilan etmek istiyorum. Bizler mühendislerimize güvendik. Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan ilk otomobilin direksiyonuna geçerek AK Parti ile yeniden yükselen Türk'ün gücünü hem herkese ve hem de dünyaya ispatladı. Önümüzde daha uzun bir yolumuz var. Bunun farkındayız. Yerli ve milli gururumuzun vatansever mühendislerine inandığımız ve onlara, onları desteklediğimiz sürece iddialı bir şekilde dünya piyasasında layık olduğumuz yeri alacağız. Kendimize güveneceğiz ve kimsenin tutsağı olmayacağız. Hak olan davada zafer muhakkaktır. Bu nedenle davamızın haklılığına ve iki bin yirmi üç seçimleriyle zaferin bizim olacağına tüm kalbimle inandığımı söylüyor, saygılar sunuyorum.